Hepinize merhaba canım alem. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi yapı kapışması oynuyoruz. Ve yanımda tekrardan Tombiş ve Gökçe var. Hoş geldiniz bakalım.
Hoş buldum Gürol. Nasılsın? İyi misin?
Vallahi ben çok iyiyim. Tombiş sen nasılsın? Lan Tombiş ne yapıyorsun?
Nem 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 görüyorum görmüş olduğun gibi basıyorum. Çok güzel ya, git ya buradan Gökçe abla ya.
Harbiden çok güzelmiş ya. Çok fazla var.
Tombiş sen bu kadar pastayı nereden buldun?
Bir tane yesem ne olacak?
Gökçe ablanın parçanesinden çağırdım çaktırma.
Aha. <laughs>
Ne? Benim pastanemden mi çaldın? Bak seni mahvedeceğim Tombiş. Allah Allah, sakın bu pastaları yeme.
Neyse hadi ya.
Bunlar müşterilerin.
Hadi gelin gelin şimdi yapı kapışması oynayacağız. O zaman şimdi buradaki düğmeye basacağız ve hangi yapıyı yapacağımız çıkacak burada. Hazır mısınız bakalım? O zaman ben basıyorum.
Hazırım.
Ya ben basayım ben basayım ben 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 ben.
Tamam hadi bas.
İyi tamam ya, Tombiş bassın bu sefer. Tombiş'i kırmayalım.
Basıyorum. Şöyle bastım. Anne bana bir şey verdi görümce. E, N, M, A, B, C. Ne yazıyor ya bu da?
Oo, Tombiş okuma yazman yok ki senin.
Ya Tombiş. Versene şunu, okuma yazman yok senin ya. Ver bakayım ne yazıyor burada? Titan hoparlör kafa mı? Oo, bugün Titan hoparlör kafa oynayacağız.
Vay canına, ben kesin birinci olacağım.
Evet bakalım. Yapı kapışması belirli olduğuna göre bugün sizlerden Titan hoparlör kafayı istiyorum. En iyi yapan buradaki ödülü kazanacak. Ödülün içinde yüz bin elmas var.
Oha!
Yaşasın.
Kazanan yüz bin elmas alıyor.
O zaman oyunu başlatıyorum. Herkes yerini seçsin.
Ha, ha, tamam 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 ben gidiyorum ben gidiyorum ben gidiyorum.
Oo, hemen yerimi almam lazım.
Arkadaşlar hemen gidelim gidelim hemen şöyle gidelim gidelim gidelim. Arkadaşlar ben tam da burayı seçiyorum. Evet bakalım ben burada yapımı yapacağım.
O zaman oyunu başlatıyorum. üç, iki, bir ve başlayın.
Arkadaşlar sizler duydunuz değil mi? Oyun başladı. Bugün Titan Hoparlör kafa yapacakmışız. Ama ben tabii ki de arkadaşlar hile yapıp onları trolleyeceğim. Bakın elimde hazır Titan Hoparlör kafanın yapısı var. Hemen şöyle koyalım şunu şuraya. Tam da arkadaşlar şuraya hop koyduk bakalım. Şuna bakın. Çalışkansı hem de aynısı oldu arkadaşlar. Aynı tıpıtıp aynı. Titan Hoparlör kafayı koydum. Oyunu kesinlikle ben kazanacağım. Ama sakın bakın yorumlara arkadaşlar yazmayın, tamam mı yine yaptığımı? Sakın yazmayın. Şimdi bakalım onlar ne yapıyor? Gidip onları güzel bir şekilde trolleyelim ve oyunu bizim kazanmamız lazım. Onların yapı yapmamız lazım. Oo Gökçe arkadaşlar bayağı güzel yapıyor şu anda. Bir de gidelim Tombiş'e bakalım. Tombiş ne yapıyor? Gidelim şöyle bakalım Tombiş'e. Şöyle bakalım. Aa Tombiş ayaklarını yapmaya başlamış bile. O zaman arkadaşlar artık dönüşme vakti geldi. Evet bakalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Titan hoparlör kafa oldum. Ay ne kadar korkuncum ya. Şuna baksanıza çok korkunç gözüküyorum. Neyse gidelim şimdi arkadaşlar Gökçe'nin yapısını her yerine elimde görmüş olduğunuz çişten koyacağım ve iğrenç kokacak vallahi yapısı. <laughs> Hadi gidelim bakalım şöyle. Ee, merhaba Gökçe.
Oo, vay canına, Titan hoparlör kafa.
<laughs>
Senin burada ne Ne işin var?
Ben Titan hoparlör kafayım. Şimdi senin bu yapını mahvedeceğim. Al bakalım.
Ah, ne yaptın Titan hoparlör kafa, sen ne yaptın? Ben burayı seni yapıyordum. Ne kadar kötüsün.
<laughs> Senin her yerine yapına çişler koydum. <laughs>
<laughs> Niye böyle bir şey yaptın? Titan hoparlör kafa, yarışmadayım ben.
İyi, iyi yaptım iyi. Çünkü iğrenç yapmışsın. Sen bunu hak ettin bakalım. <laughs> Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. <laughs>
<laughs> Gürol, Tombiş, bana yardım edin. Çok kötü bir şey oldu.
Ana Gökçe abla ne oldu şöyle, niye ağlıyorsun?
Tombiş, ne oldu biliyor musun? Titan hoparlör kafa geldi. Her yere çişlerden koydu. Ben çok kötü oldu yapım.
Ana Gökçe abla. Üzülme üzülme üzülme, merak etme. Ben sana yardım edeyim.
Hop hop Gökçe, ne oluyor orada?
İyi, tamam o zaman.
Birbirinize yardım etmek yasak, tamam mı?
Oo, tamam ya, ne kadar da kötüsün Gürol. Tamam Tombiş'cim, sen git, ben hallederim.
Hadi görüşürüz Gökçe abla.
Aha arkadaşlar Tombiş gitti. Şimdi gideceğim arkadaşlar, Tombiş'i de korkutacağım. <laughs> Gidelim bakalım şöyle. Aa, Tombiş çok güzel yapıyor lan. Oo, benim o yapıyı korkutmam lazım ve Tombiş gittikten sonra her yerine kaka koymam lazım. Gidelim bakalım şöyle. Tombiş. Tombiş.
Aaa, bir tane böyle kafa geldi. Ana!
Gel buraya, yakalayacağım seni.
Ana git peşinden kaçıyorum ben. Ben buradan kaçıyorum. Ben buradan gidiyorum gidiyorum.
Gel lan buraya, öldüreceğim seni. Gel buraya, kaçma.
Aaaa!
<laughs> Arkadaşlar Tombiş yapısını bıraktı kaçtı. O zaman ben de yapının her yerine şimdi arkadaşlar neler koyacağım biliyor musunuz? Kakalar koyacağım. <laughs> Koyalım şöyle, koyalım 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 koyalım. <laughs> Koyalım şöyle. Oh oh oh. Leş gibi kokuyor arkadaşlar vallahi leş gibi kokuyor. <coughs> Neyse hemen benim buradan gitmem lazım. Şöyle gidelim bakalım.
Ya burada kafa mu? Ha, gitmiş. O peşine gitmiş valla gitmiş.
Ha, geldi geldi. Kakayı gördü arkadaşlar.
Una olamaz. Una nereye kaka koymuş? Sütüne böyle kafa yapıma kakalar koymuş.
Tombiş, Tombiş ne oldu? Neden ağlıyorsun? O ses de ne öyle?
Gökçe abla ne oldu biliyor musun? Titan böyle kafa geldi benim yapımın yerine kakalar koydu. Leş mi kokuyor bu yaşı ya?
Ya sana da mı bulaştı ya? Var ya, bu çok olmaya başladı. Ha, bir dakika ya.
Evet ya, bana da koydu ya. Bana ne? Ne oldu?
Gürol, senin niye sesin solun çıkmıyor?
Hı?
Sana hoparlör kafa gelmedi mi Titan hoparlör kafa?
Allah Allah, kelime dönüşeyim. Ee, e, Gökçe e, geldi geldi. Bana da kakalar koydu. <laughs> Kaka koydu her yere.
Ya uf, tamam tamam Gürol, ağlama. Tombiş sen de ağlama.
<laughs>
E, süreyi uzatırız, önemli değil. Hadi devam edin, pes etmek yok.
Tamam tamam ya, ben de çok üzülüyorum şu an. <laughs> Çok üzülüyorum Gökçe, gerçekten her yere kaka koymuş, yapım mahvoldu.
Tamam tamam, üzülme ne olursun. Tamam üzülme. E, sana yardıma geleyim mi, ister misin?
Yok yok, teşekkür ederim. Yardım senin gelmene gerek yok. Yapım yarısı yok oldu ama ben yeniden yapmaya devam ederim. Sen hiç merak etme.
Tamam tamam, üzülme sen daha fazla.
<laughs> Tamam hadi görüşürüz. <laughs> Onları kandırdım arkadaşlar. Çok güzel kandırdım. O zaman şimdi ne yapacağım? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar elimde görünmezlik iksiri var. Şimdi bunu içeceğim ve görünmez olacağım. Ve sonra arkadaşlar Gökçe ile Tombiş'in her yerini arkadaşlar e, bir sürü hoparlör kafadan koyacağım ve onlarla savaştıracağım. Bakalım onu inşallah ölürler. Ölürlerse oyundan direkt elenirler arkadaşlar. Hemen şu içelim bakalım şu görünmezlik iksirini. Evet, görmüş olduğunuz gibi görünmez olduğum şekilde görünmüyorum. Şimdi gideceğim arkadaşlar her yere e, bunlardan koyacağım. Her yere titan hoparlör kafadan koyacağım. Aa, Gökçe orada görmesin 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 beni. Şunu koyalım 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 bakalım şöyle. Oo, bir titan hoparlör kafasını öldürmeye geldi Gökçe.
Aa, aa, bunlar da ne böyle?
<laughs>
Uzak durun benden, hepinizi mahvederim. Uzak durun dedim size. Gelin buraya, sizi mahvedeceğim.
Oo.
Olamaz, çok kalabalıklar.
Oo, şuna bak, Gökçe silah çıkardı.
Uzak durun benden. Aa, gelin dedim size, gelin.
Hepsini öldürüyor.
Uh, hepinizi mahvedeceğim.
Ee, gelin buraya, saldırın saldırın.
Siz çok oldunuz. Hiçbir şey yapamayacaksınız.
Ee, aa.
Alın dedim size. Siz de uzak durun. Yeter artık, benim sinirimi bozmayın. Kötü insanlar. Al dedim sana, al dedim sen de.
Aa, şuna bak.
Huh, bitirdim hepsinin işini. Bir daha buraya gelirseniz mahvederim sizi.
Arkadaşlar. Şuna bak be, manyak çıktı Gökçe. Silahla vallahi bütün hoparlör kafaları öldürdü. Ah, neyse şimdi gideceğim arkadaşlar, o zaman Tombiş'e koyacağım. Bakalım Tombiş ne yapacak. Aa, şuna bakın arkadaşlar, Tombiş yapısını bitirmiş bile. Lan orada ne yapıyor?
Nyam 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 nyam. Bu ne çok güzel pasta var ya. Ben pasta yemeyi çok seviyorum ya.
Tombiş arkadaş iş gücü pasta yemek ya. Neyse o zaman o pasta yerken arkasını şöyle koyalım şunları. Şöyle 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 bir sürü koyacağım, bir sürü. Şöyle koyalım bakalım şunları. Aha koyduk. Hey Tombiş, arkana bak bakalım, arkana.
Aa, olamaz. Olamaz. Tetra böyle kafa. Ee, gelin lan buraya. Hepinizi yok edeceğim.
Lan lan ne yapıyor Tombiş?
Ee, ben ejderhayım. Gelin ejderha saldırısı.
Oh, lan arkadaşlar Tombiş Tombiş ağzına ateş çıkarıyor. Ağzına ateş çıkarıyor Tombiş.
Ee, gelin lan buraya, alın bakalım. Tetra böyle kafa. Hayırdır oğlum size. Hayırdır la. Hepinizi yok edeyim.
Aa, benim buradan kaçmam lazım. Yoksa yanlışlıkla beni yakacak. Arkadaşlar Tombiş'e bakın, ağzından ateş çıkarıp bütün hepsini yok etti be.
Gökçe abla. Gökçe abla.
Ne oluyor Tombiş, ne oluyor bakalım?
Ne oldu biliyor musun? Daha demin buraya titan polar kafa geldi. Beni öldürmeye çalıştılar. Ama hepsini ağzına ateş çıkarak yok ettim biliyor musun?
Aa,
Oo, aferin Tombiş'im, bana da geldi. Ben de onları silahla işini bitirdim.
hemen süt içeyim, süt içeyim. Ha?
Gürol sana da geldi mi bakalım?
Ee, şey geldi geldi Gökçe. Ben de onları elmas kılıcımla öldürdüm.
Oo, aferin bize, tamam mı? Onlara asla boyun eğmek yok.
Aynen öyle. Onlara boyun eğmek yok. Hepsini ölüm, hepsini ölüm. Arkadaşlar bunlar nasıl böyle ya? Birisi öldürüyor, birisi geliyor ağzından ateş çıkarak yakıyor. Anlamadım valla.
Yarışmamızın sonuna geliyoruz. beşten geri doğru sayacağım ve herkes yapısını bıraksın. beş, dört, üç,
Aa, yapı kapışması bitiyor.
iki, bir ve sıfır. Duvarları kaldırıyorum.
Aa, duvarlar kalktı.
Herkes bıraksın, herkes bıraksın.
E ben bıraktım köylü, bıraktım.
Ben de bıraktım.
Şimdi benim yanıma gelin bakalım, hadi gelin.
Geldik geldik köylücüğüm. Ne oldu?
Şimdi yapı kapışması bitti. Şimdi ben size sıra sıra puanlar vereceğim. O zaman ilk önce Gökçe'nin yapısına bakalım.
Hadi bakalım ilk önce Gökçe'nin yapısına.
Yaşasın. Benimki çok güzel oldu Gürol bak.
<laughs> Bu ne böyle ya?
<laughs> Gökçe çok kötü yapmışsın ya.
<laughs>
Ya hayır, bir kere çok güzel oldu. Görmüyor musunuz şunun halini?
Yo, çok da kötü olmuş yani, bilmiyorum. Acaba köylü beğenecek mi Gökçe? Ne kadar verecek? Gel gel gidip soralım bir.
Evet, sizin düşünceniz asla önemli değil. Köylücüğüm nasıl olmuş benim yapım?
Şimdi senin yapını inceledim Gökçe. Hmm, birazcık eksiklerim var. Ee, o ben sana ama on üzerinden sekiz veriyorum. sekiz, sekiz hak ettin.
Yaşasın.
Ne?
Bak sekiz aldım. <laughs>
Oha, sekiz mi? Ne alaka ya?
Bana karışma, sana sıfır veririm yoksa.
Tamam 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 tamam. Heh, neyse şimdi kime bakacağız?
Şimdi Tombiş'in yapısına bakıyoruz.
Hadi gelin bakalım, şimdi Tombiş'in yapısına bakacağız arkadaşlar. Oo, Tombiş bayağı güzel yapmış he.
Görmüş olduğunuz gibi bakın böyle kafası üç tane kafa var. Sonra a, silahları var. E, bakın Titan Apollo kafa. Nasıl olmuş, çok güzel değil mi?
Ee, ben birazcık beğendim aslında Tombiş'inkini.
Vay be. Yani o kadar da iyi değil bence ya. Hiç de kötü değil. Çok da kötü. Ee, kötü olmuş değil mi köylücüğüm?
Şimdi ben, gelin bakalım yanıma benim. Ben Tombiş'i inceledim. Tombiş'e ben on üzerinden dokuz veriyorum.
Ha?
Yo, of, <laughs> kaybettim.
Aa, dokuz aldı. Arkadaşlar benim onu almam lazım, yoksa onu kaybederim gerçekten.
Şimdi o zaman Gürol'un yapısına bakıyoruz.
Ha Gökçe amca bence bakmaya gerek yok. Ben kazandım, dokuz aldım dokuz.
Kesin ben de ikinci olmuşumdur.
Göreceğiz bakalım. Hı?
Aa, bu da ne böyle be?
Bakın.
Ee, bu çok güzel olmuş. Hem de bayağı güzel olmuş Gürol. Bu nasıl oldu?
Aya Gökçe abla bu nasıl yapmış bunu ya böyle? Gökçe hile mi yaptın?
Ya hile falan yapmadım. Bence gayet iyi oldu. Hem de tıpıtıp aynısını yaptım. Nasıl ama çok iyi değil mi?
Doğru söyle. Sen bu kadar becerikli birisi değilsin. Hatta beceriksizin önünde gidenisin sen. Bunu yapman imkansız.
Ne alakası var be, ne beceriksizi? Bence güzel oldu yani bu.
Hadi gelin yanıma gelin. Hemen puan vereceğim.
Geldik köylü, geldik. İnşallah onu alırım inşallah. Ee, evet köylü söyle bakalım.
Şimdi senin yapına baktığımda gerçekten hepsini aynı yapmışsın. Kusursuz bir şekilde. O yüzden sana puanım, puanım,
Hadi artık söylesene ya.
puanım.
Ya Gökçe niye söylemiyor bu ya?
Ya heyecanlandırma sana köylü, söyle hadi. Kaçıncı oldu?
Tamam tamam. Sana puanım on üzerinden on.
<laughs> Kaybettim ya, kaybettim. Hile yaptın değil mi?
Ve yarışmayı kazanan Gürol oldu.
Doğru söyle.
Ya yine ne alakası var? Bak köylü dedi. Yeniden söyle köylü.
Kazanan sen oldun, Gürol oldu.
Oley. O yüzden sandığı şöyle hop. Of, içinde gelip altına bakın arkadaşlar. Efsane var valla.
Kapat şunun üstünü, kapat Tombiş hemen. Ha şöyle şöyle gömelim şu köylüyü.
Valla bunlar manyak manyak arkadaşlar.
Hileci.
Neyse ben buradan kaçayım en iyisi. Ee, Gökçeciğim ne oldu, niye geliyorsunuz ya benim arkamdan?
Şey diyecektim. Biliyorsun senin paran benim param. Gürolcum benim.
Mua, canım benim ya.
Tamam tamam. E, tamam ben size para vereceğim, tamam mı?
Hı?
Söz mü ne?
Evet vereceğim. Bekleyin beni orada. Arkadaşlar beni bunları e, def etmem lazım başından. Şöyle şöyle vereyim. Heh, e, dönün arkanızı bakayım. Dönün arkanızı. Gözünüzü açmayın.
Ee, dön dön tombiş.
Ee, sana şöyle bir tane vereyim.
<laughs>
Sana şöyle çok elmas vereceğim. Bekleyin siz beni. E, arkanızı dönün deyince döneceğiniz, tamam mı? Arkanızı dönebilirsiniz. Hemen şöyle gizleyelim arkadaşlar, görmesinler bizi.
Aa, ee, aa, nasıl olur be?
<laughs>
Bir tane mi? Ee, dalga mı geçiyorsun sen? Gürol gel buraya, seni mahvedeceğim.
Ya bir tane vermiş, bir tane vermiş.
Allah beni arıyorlar arkadaşlar şu anda. E, beni beni buldu. Neyse bakalım canım alem. O zaman biz arkadaşlar bugünkü maceramızın sonuna gelelim artık.
Gel buraya.
Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Solda ve sağda video çıktı. Tıkla tıkla. Hadi bakalım arkadaşlar. Allah kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Arkadaşlar ekran çıkanları tıklayın, tamam mı? Sol ve sağ çıkan videoyu tıklarsanız eğer inşallah yeni tabletinize yeni telefonunuz olur. Ama solu ve sağda çıkan video tıklandığında olur inşallah. Amin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.